Melekut aleminin sahibi, yedi kat samanın, arzın sahibi Cenab-ı Mevla Subhanehu ve Teala, bizleri yaratan, kendisinden haberdar eden, sevgisini, muhabbetini gönlümüze nakşeden Allah Azze ve Celle, bizleri yaratırken de bazı insanları bazı insanlardan üstün tutmuştur. Bazı peygamberleri bazı peygamberlerden üstün tutmuştur. Peygamberlerin en faziletlisi Seyyidül Enbiya vel Murselin Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'dır. İbrahim aleyhisselam'dan, Nuh aleyhisselam'dan, İshak aleyhisselam'dan daha faziletlidir Allah katında. Allah Azze ve Celle Efendimiz aleyhissalatu vesselama diğer peygamberlere nispeten ayrı bir kadir ve kıymet vermiştir ve onu üstün tutmuş. Onun ümmeti olan bizleri de Allah Azze ve Celle diğer ümmetlere nispeten daha faziletli tutmuştur değerli kardeşlerim. Bu çalıştık, ettik, kazandık değil. Rabbimizin bize bir lütfudur. Rabbimizin bize keremidir kardeşlerim. Bazı mekanları da bazı mekanlardan üstün tutmuştur Allah Azze ve Celle. Mekke-i Mükerrem'i, Kabe'yi başka yerlerden daha üstün tutmuş. Orada işlenecek bir sevap Allah katında kaçtır? Bire yüz bindir kardeşlerim. Medine'de işlenecek bir sevap ise bire bindir kardeşlerim. Ama burada işlenecek olan bir sevap bire en az ondur kardeşlerim. Demek ki Allah katında Azze ve Celle bazı mekanlar bazı mekanlardan üstündür. Bazı zamanlar da bazı zamanlardan üstündür. Bazı geceler bazı gecelerden üstün tutmuştur. Cuma günü Allah Teala Azze ve Celle diğer günlere nispeten Cuma'ya ayrı bir kadir ve kıymet vermiş. Cuma saatlerinde öyle bir saat vardır ki her kim o saate denk getirirse, dua ederse, şüphesiz Allah Azze ve Celle o saate denk getiren her kim ne dua ederse Allahu Teala ikram ediyor. İhsan ediyor kardeşlerim. Duaların geri çevrilmediği bir saat vardır Cuma günü içerisinde. Bazı geceleri de bazı gecelerden üstün tutmuştur. Bütün geceler aynı değildir. Mevlid kandili vardır. Miraç kandili vardır. Beraat kandili vardır. Regaib kandili. Şimdi de önümüzde Kadir gecesi vardır. Allah Azze ve Celle bu geceye de ayrı bir kıymet vermiştir kardeşlerim.
Bütün bu zamanların içerisinde, gecelerin içerisinde saatlerin, lahzelerin, saliselerin sahibi olan Allah Azze ve Celle bizlere bir fırsat veriyor. Bize böyle bir kıymet, bize bile önemli bir zamanlar ikram ediyor ki biz kendimize gelebilelim. Bu zamanların içerisinde Allah'ın dergahına ellerimizi açalım. Diyelim ki ya Rabbi, ya Rabbi, biz senin kapına geldik, ne olur bizi kapından, rahmetinden, kereminden mahrum etme, bırakma, geri çevirme, boş gönderme diye yalvararım. Allah Azze ve Celle o dergah kapılarını bize açıyor kardeşlerim. Lakin bu dergah Allah Teala Azze ve Celle'nin rahmet dergahının kapısının açılması neye benzer? Nisan yağmurları, bereket yağmurları yağar. Ya da normal bir yağmur yağar. Örnek diyorum, yağmur yağdığında eğer burada bir tencere varsa, tencerenin kapağı kapalıysa yağan yağmurun tencereye girmesi mümkün değildir. Niye? Kapağı kapalı. Yağmur sağa sola akacak kardeşlerim. Lakin o tencerenin kapağını açtığınızda yağan o rahmet yağmurları tencerenin içerisine girecek. Bütün bu gecelerde, bu zamanlarda, kıymetli olan zamanlarda, zaman zarflarında eğer biz gönlümüzün, kalbimizin kapağını kapalı tutarsak, hiç Rabbül Alemin Azze ve Celle'yi zikretmez, Kur'an'ı okumaz, istiğfarda bulunmazsak o gece bize mübarek olur mu? Olmaz kardeşlerim. O geceden istifade eder miyiz? Edemeyiz. Yağmur o tencereye girer mi? Girmez. O halde işte bu gecelerin kadir kıymetini bilmemiz lazımdır kardeşlerim. Allah bu güzellikleri bu ümmete ikram eylemiş kardeşlerim. Allah Azze ve Celle sevmeseydi Ramazan ayını bize ikram etmezdi. Rabbül Alemin Efendimizin hürmetine bizi sevmeseydi Kadir gecesini bize vermezdi. Bu vesileyle bizler biliyoruz ki Allah Azze ve Celle Kadir gecesini Ramazan-ı Şerif'in içerisinde gizledi. Değil mi? Bir ay. Çemberi daralttığımızda değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz daha bize mesaj veriyor. Biraz daha ip uçları veriyor bize. Ne diyor? Siz Ramazan-ı Şerif'in son on gününde Kadir gecesini arayın. Biraz daha çemberi daraltıyor. Tekli günlerde arayın diyor. Demek ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bir işaret veriyor kardeşlerim. Bila teşbih. Çocuklar oyun oynarken bir şey saklarlar ya. Oraya yaklaştığında bulmaya doğru gittiğinde sıcak sıcak derler. Uzaklaştığında soğuk derler. Adeta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biz ümmetine son on gününde ne buyuruyor? Sıcak diyor. Siz o geceye yakınsınız diyor. Sakın gafletle geçinmeyin diyor. Sakın uyanık olun ki bu gecenin rahmetinden, mağfiretinden mahrum kalmayasınız diyor Allah Azze ve Celle. Habibi Kibriya Aleyhisselatü Vesselam dilin üzerine bizleri uyarıyor kardeşlerim.
Bu vesileyle Allah Teala Azze ve Celle Ramazan-ı Şerif ayının içerisinde rahmetiyle, mağfiretiyle, kerem nazarıyla baktığı kullarından eylesin inşallah. Lakin muhterem kardeşlerim, değerli büyüklerim, bakın Ramazan-ı Şerif'in son günlerine ulaştık. Bugün muhterem büyüklerim, Ramazan-ı Şerif ayının gecelerini ağlaya ağlaya geçiren, teravih namazlarını kılan, gündüzleri oruç tutan, Allah'ım Allah'ım gerçek anlamda sana kulluk ibadet yapamadım diyen eren müminler Ramazan'ı bitirdi. Ama hiç ibadette bulunmayan bir insan, efendim Allah'ı zikretmemiş, oruç tutmamış, namaz kılmamış bir insan için de Ramazan-ı Şerif bitti. İkimiz için de yani eşittir. Her ikisi için de Ramazan bitmiş oldu kardeşlerim. Şimdi artı ve eksilerimizi düşünecek olursak, Allah için Ramazan-ı Şerif ayını ihya eden insanlar mı kârda? Yoksa kibirinden dolayı, inadından dolayı oruç tutmayıp Müslümanları zelil gören, hakir gören insanlar mı kârdadır? Hepimiz bunun neticesini bilmekteyiz. Allah Azze ve Celle onun dergahında, onun bizim önümüze sermiş olduğu bu rahmet sofrasından mahrum eylemesin bizleri inşallah. Amin ya Rabbel alemin.